Günaydın arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Kızlar camiye gitmeden <clears throat> onlara pankek hazırlıyorum. <clears throat> Kahvaltılarını yapsınlar. Pankek istediler. Pankek yapacağım şimdi. Şu unumun sonu kalmış. Bunu kullanayım. Sonra yıkamaya atacağım şunu. Malzemelerimi hazırladım. İçinde şu an sıvı yağ var. O biraz kavruluyor. Normalde kavurmuyordu Thermomix'te ama bu sefer nedense tarifinde böyle gösterdi. Olduğu gibi yapacağım yani. Süt, kabartma tozu, yumurta, bir de un geliyor içine. Bakın arkadaşlar, dünkü aldığım, Action'dan aldığım patatesliklerim. Hamburger falan yaptığımda sunum olaraktan patatesleri koyacağım içine. Şöyle 4 tane, bunlar yıkanacak, koydum kenara da akşam yapmamıştım. Şimdi ne diyor? Ben şu pankekimizi hazırlayayım. Kızlar kahvaltısını yapsınlar bir. İçine şeker geliyor tabii ki. Niye sıvı yağı <laughs> kavuruyor dediğim arkadaşlar. Normalde tereyağı geliyordu içine de. O yüzden onu eritmek içinmiş. Ben sıvı yağ attım ama içine döktüm. O yüzden olmuş yani, onu açıklamasını getireyim. Tamamdır, malzemelerimi koydum. Şeyim hazır. Bakın burada. Şimdi bunları güzelce pişireceğim. Pankekler hazırlanıyor arkadaşlar. Şunlar ilkti. Biraz yapıştı ama şimdi devamı iyi gidiyor. Ay, çeviremedim. Tek elle. Şu yapışmaz tava çok iyi oluyor arkadaşlar. Alayım ben bunları, olmuş. Ve pankeklerimiz hazır arkadaşlar. 6 porsiyonluktan yaptım. Ondan da bakın bu kadar çıkıyor. Yani bayağı da çıkıyor. Şöyle üzerine de pudra şeker döktüm. Sonra kendileri istiyorsa bir daha döksünler üstüne. Şöyle hazır. Koyayım şimdi Nutellalarını falan yesinler. Benimkilerini yolladım arkadaşlar. Çayımızı koydum. Yüksel gelir birazdan. Çay kahvaltı hazırlayacağım. Şurada bulaşıklarımı kaldırdım. Şunları da yıkadım. Bunları da kaldırayım, yerine koyayım. Tamam, kızlar pankeklerini bitirmediler. Götürmek de istemediler. Bunlar kaldı, gelince artık atıştırırlar. Sonradan da yemesini seviyorlar. Tamam, ne kaldı benim işim? Evi de süpürdüm. Toparladım şöyle. Fazla derin temizlik yapamıyorum ama haftayı sonu tatilde geldi bir hafta evde bizimkiler hep. Tuvaletle banyomu temizledim bir. Orası önemli diye. Şöyle evi de toparladım.
Enerjimi açtım. Aa, bakın arkadaşlar. Dünkü akıllı saatimi aldıydım. Aldık. Ama telefonum daha gelmedi. O salı gününe gösteriyor. Sipariş ettik. Yokmuş ellerinde. O yüzden saatim sona gelecek. Şunu aldım. Watch Fit 3 modelini. Gayet de bütün özellikleri var. Sonra açıp Yüksel'le inceleyip bakacağım artık. Ama kullanamam herhalde. Yeni telefonum gelince direkt ona bağlarım. Böyle şu rengini aldım. Şöyle krem. Şu bandını falan değiştirebilirim sonradan. Şu renkli olsun dedim. Böyle. Bunu artık sonra açar bakarım. Neyse. Ben gideyim kahvaltı hazırlayayım. Ne hazırlayacağım daha onu da henüz bilmiyorum. Bakalım. Ben bir şöyle dolabı inceleyeyim. Neler varmış. Şöyle biraz sucuk kızartacağım arkadaşlar. Biraz da yumurta yapacağım. Şöyle ayrı ayrı tavalarda. Kendim ama yumurtayı ayıracağım. Şey yapacağım. Yoğurtlu yumurta yapacağım. Ama haşlamalı değil. Normal biz bunu şey yapıyoruz. Yoğurdun altına üstüne pişirmiş yumurta geliyor. Üstüne de böyle hafiften sarımsak tozu, pul biber ekliyorum. Bir de yoğurt değil savaram kullanıyorum. Bunun tadı daha güzel oluyor, lezzetli oluyor. Ama Yüksel bunu yemediği için ona sadece yumurtayla şey yapacağım. Sucuk ayrı pişireceğim. Hepsine şöyle azar azar tadımlık olsun, yiyelim. Çayım kaynadı, şimdi onu da demleyeyim ben. <clears throat> Bunlar hemen olacağı için hemen yapmayacağım. Yüksel gelince hazırlarım. Ben şimdi soframızı hazırlayayım. Masamızı hazır dursun. Pazar günleri genelde şöyle kızartmalık ekmek yaparım arkadaşlar. Açık olmadığından dolayı şimdi dışarıda çıkmadım. Bunlardan yapacağım. Şunları kızartayım. Bir de şöyle siyah dilim ekmek var. Ben zaten bunlar yemesini daha çok seviyorum. Hafif geliyor. Bir de bu var. Yeter. Şunu şey yapayım. Kızartayım. 180 derecede 5 dakika. Tamam. Kahvaltılıklardan çıkardım. Şöyle tulum peyniri de koydum. Reçel, zeytinler, şöyle sürme peyniri, kaymak, peynir. Bunlardan çıkardım. Pek yenilmiyor ama daha doğrusu ben yiyorum da Yüksel hep sıcak ne varsa genelde onu yer. Bu erkeklerin şeyi bu herhalde. Sıcak gelecek ki onu yiyecekler. Sonra ne yiyeceklerini bulamıyorlar. Böyle. Bunları da masamıza yerleştireyim.
Şunlar çok iyi oluyor arkadaşlar. Tekrar söylüyorum bakın. Çok sevdiğim bir şey varsa, memnun kalırsam böyle sürekli tavsiye ederim. Bunları böyle şeyden almıştım. Teddy'den almıştım. Üçlü set. 5 euroya. Gayet kullanışlı, kibar oluyor yani kahvaltılık. Bir de cam ya. Kullanımı pratik. Ikea'da da var bunlardan. Biraz daha büyüğü. Ama şunlar tam bize göre yani yetiyor. Böyle. Hı, tamam. Bakın şeyi de çıkardım, tereyağını. Türkiye'den getirdiğim bütün yumurtayı bununla yapacağım. Bakın şöyle yarısından çok koydum yoğurdu. Savaramı. Sarımsak tozu ekledim biraz da. Az bir şey tuz. Ondan sonra bunu böyle karıştırıyoruz. Bu alt tabanı oluyor. Ondan sonra da pişirdiğim yumurtayı koyacağım üzerine. Azıcık da pul biberi. Çok lezzetli oluyor. Tavsiye ederim yani, deneyebilirsiniz. Böyle seviyorsanız yumurtalı yoğurtlu şeyleri yapın. Ben gayet severim. Ekmekle güzel oluyor. Şimdi şunu güzelce karıştırayım, yayayım bunu. Üzerine de yumurta gelecek. Ve kahvaltımız hazır arkadaşlar. Yüksel şöyle yumurta istedi. Karıştırmadan. Sucukları da kızarttım. Ekmeklerimiz de hazır. Bakın kendime yaptım da böyle. Üzerine de yumurta geliyor. Bir de şey pul biber. Şimdi bunu böyle ekmekle bandırıp bandırıp yemelik. Hadi pazar kahvaltımız. Saatimin açılımını yapıyorum arkadaşlar şu an. Bakın. Şöyle canlı göstereyim size. Şöyle şu renkte aldım. Şöyle gri, kırmızı düğmesi var. Buna da her şey uyar diye düşündük. Ben normal tüm siyah istiyordum da Yüksel bunu beğendi. Onun beğendiği olsun dedik. Böyle. Şimdi bir çıkarayım, açayım, bir inceleyelim. Bakalım ne varmış başka içinde. Şunu açalım Yüksel. Ha, ne var? Şarjı mı varmış? Şurada da şey herhalde. Defteri aynı. Böyle. Bir koluma takayım da göstereyim size. Durun. Açayım ben bir. Saatin maalesef bağlantısı kurulsun diye arkadaşlar beklemek zorunda kaldım. Esna da giderken dedi ki saati ben açacağım dedi. O yüzden şu an <laughs> saati geri bantladım ve içine koydum ama bağlantısını yaptım ama sonra geri taktım da koluma gösteririm size tabii ki. Biz şimdi çıkıyoruz. Kızları camiden almaya gidiyoruz. Saat şu an 1'e geliyor. Bir çeyrekte falan çıkıyorlar. O yüzden şimdi çıkalım, kızları alalım. Ondan sonra günümüzün planını devam değerlendirelim.
Biz eve geldik arkadaşlar. Kendime hemen kahve yaptım. Kahve içeceğim. Esna saatimi açtı bakın. Taktım hemen. Denemesini de yaptım. Gayet güzel arkadaşlar. Ben memnun kaldım. Şu an tek elimle çektiğim için hatta bekleyin şöyle kenara koyup çekeyim size. Aramasını yapıyor. Mesajlar geliyor. Bildiriler geliyor. Hepsi geliyor. Daha tabii ki özel şeyleri vardı ama şu an sadece telefonuma şimdilik kurdum. Ben şey yapacağım. Ne adı? Diğer telefonum geldiğinde tamamen hepsini kurmayı düşünüyorum. Şimdi sadece şöyle bakmak için yaptım. Şu an bakın Yüksel arıyor. Açamam çünkü videom kesilecek. Onları daha ayarlamadım. Yüksel yazıyor. <laughs> Numaran da gözüküyor. <laughs> Silerim orayı, tamam. Şey karalarım. Tamam. Evet. Böyle. Bayağı iyi yani. Ben memnun kaldım. Daha da incelemem lazım. Tabii ki bakmam lazım. Almadan önce de bayağı araştırmıştık. Böyle. Biz hazırlandık arkadaşlar. Çıkıyoruz. Arkadaşlarımızla bowling oynamaya gideceğiz. Bu sefer çocuklu gidiyoruz. Hep birlikte çocuklarla beraber gideceğiz. Şöyle ailecek iki karşılıklı bowling oynayacağız. Arkadaşım dediğim Ebru arkadaşlar. Tanıyorsunuz zaten, komşum. En yakın olduğum arkadaşım. <laughs> Evet, onlarla beraber anlaştık. Kızlar camiden aldık geldik. Zaten onlar da beraber gitmiştik. Eve geldik, hazırlandık. Şimdi birazdan çıkacağız. Saat şu an 3'e geliyor. Saat 4 gibi rezervasyonumuz var. 2 saat şöyle bowling oynayacağız. Oradan çıkıp yemek falan yeriz. Ondan sonra hepimiz yine tekrar evimize geliriz. Şöyle bir siyah yine kombin yaptım. Simsiyah giydim. Çorabıma kadar siyah giydim. Ve kahverengi ton attım içine. Evet, saatimi de çıkardım bu arada. Onu artık telefonum gelince ayarlayıp takacağım. Yeni telefonumla beraber şimdi kullanmayacağım. Onun şey camı ekranı koruması falan da almam lazım daha. Neyse, hadi şöyle bir kendimi göstereyim dedim. Çıkıyoruz. Orada yine görüşürüz. İnşallah çekim yapabilirsem çekim yaparım, size de gösteririm ortamımızı. Böyle. Hadi bakalım. Sonra yine geliyorum. Biz geldik arkadaşlar şu an, bakın şöyle bir sahnemiz var. Boşalmasını bekliyoruz. Ayakkabılarımızı da giydik. Çocuklar çoraplarıyla yapacaklarmış. Bir sakıncası yokmuş. Bakalım. İki aile olaraktan oynayacağız şimdi, değil mi? Hadi güzel güzel atıyorsunuz topları. Hadi bakalım. Şöyle bacımla ayakkabılarımızı göstereyim size. Şimdi listelerimizi ekliyoruz. Şöyle bakın. Orada dursun. Yuko.
Nasıl bitiriyor?
Yüksel yazıyor.
Başladı mı? Hadi.
Hadi bakalım. Oo, düz gidiyor Elif. Aferin. Şimdi Eslina'da sıra.
Bir tane daha Elif'te, sonra sende. Sonra
Ha, iki kere mi atılıyor?
İki kere aynen.
He, tamam. Hadi. Hadi Eslina. Eslina gel.
Baba, baba.
Tutabiliyor musun? Heh. İyi tut. Tut elini. Heh. Hadi. 1, 2, 3. Olsun, daha ilk defa atıyorsun. İlk defa atıyorsun.
Kenarını açmayı unuttum ben kızım.
İkinci hadi.
Bu kolay.
Ha, seçmen lazım topları, tamam mı öyle işte? Hadi at. Hadi Eslina.
Hadi.
Oo Eslina.
Bak şimdi gitmiyor, ortaya gidiyor. Yuhu, süper. Şimdi benim keşke.
Hadi. Seç topu seç. Kaldır seç. Ağır mı değil mi? Hadi.
Miraç kalk yerden.
Hadi Hafsa.
Süper.
Hafsa'nınki.
Oo, tam ortaya.
Oo Hafsa. At.
Hadi.
At şimdi. Gidiyor, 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 gidiyor. Hadi Miraç. Bakalım Miraç nasıl atacak?
Aferin oğluma.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Oo, Ebru. Vay Ebru. Hadi bir daha.
Hiç atamadım, durun. Burada girmiyor parmağım.
Neyi beklememiz lazım?
Parmağım girmiyor.
He. Hadi ikinci deneme. Wow, Ebru. Bende mi sıra? Evet.
At hadi. Hoppa. Hadi ikincisi. Hadi bakalım, go Damla.
Şimdi Mustafa'da sıra. Hadi bakalım. Adamlarda sıra.
Baba yapabileceğim.
Oo, siz alışmışsınız.
He, her gün buradayım.
Siz gelmeden bugün önce oynadık ki.
Oo, attı hepsini. Hadi Yüksel. Hadi.
Ya bu benim parmağım girmiyor.
Hadi seç bir tane.
Tamam abi.
Hadi. Yüksel'de sıra. Oo, ha. O da gelmiş. Hadi. Ben hiç atamamışsın ben. Hadi bir daha Yüksel. Ha, gitti. Hadi. Şimdi geri bir Elif'te sıra. Şimdi baştan hadi.
Eslina. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Hadi bir daha. Bir dahakine anne. Hadi Hafsa. Hadi yerden. Yerden yanlış atıyorsun. Sürükleyeceğim. Bir daha çekeceğim öyle. Sana da öyle yapacağım. Hadi Hafsa. Çok yavaş attın. Hadi babanla at. Sana da hadi. Hadi.
Salla, bekle, bekle. Tut burada. Salla, salla.
Oo Hafsa.
Siz üstte de gösteriyor.
Şu en hafif Eslina. Şu. O güzel. Bak bir iyi mi? Hadi baban göstersin.
Ben de tutayım mı?
Hadi.
O zaman değiştir.
Bak, elinle salla. Atacağın zaman yerine bırak.
Hadi.
Yere bırak. Ileriye laf atma. Yere bırak. Bir, üç deyince. İki, üç. Bir tane verdim. Ona değilse.
Kazanan kocam. Yüksel kazandı arkadaşlar. Ben kaybettim. Yemeğimizi de yedik. Artık eve gidiyoruz arkadaşlar. Güzel bir gün geçirdik arkadaşlarla. İyi eğlendik. Karnımızı doyurduk. Günümüz bitti. Şu an saat 7.30, 8'e geliyor. Artık bundan sonra da bir şey yapmayız. Eve gidip Yüksel'e dedim şöyle güzel bir film aç, film izleyelim. Şu an üşüdüğüm için canım çay istiyor. Demlersem erinmezsem çay demleyeceğim. Çekirdeğimi de alıp film izleyeceğim. Böyle artık bugünlük yeter diyorum arkadaşlar. Yarın tekrar inşallah görüşmek üzere. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.